Oto, Liman Oto Yıkama olarak bir videomuzda daha beraberiz. Bu yağmurlu Antalya gününde çalışıyoruz. Araçlarımız yine de geliyor. Size araç nasıl yıkanır onu anlatacağım. Çünkü benzinliklerde e, artık bu ücretsiz yıkamalar çoğaldığı için araçlarını birçok arkadaşlar kendi yıkanıyor. Biz de en azından bildiğimiz kadarıyla size anlatalım. Gelen arabada ilk başta paspaslarını çıkartıp eğer plastik paspassa böyle e, yıkıyoruz. Halı paspassa da hava vurup temizliyoruz. Aşamalarıyla size devam edeceğiz. Daha önce de bizim yıkadığımız bir araba. İşte bizim paspaslarımız, içinde kağıt paspaslarımız. Burada halı paspaslara hava vurup temizliyoruz. Basınçlı havayla. Daha sonra süpürgenin ulaşamadığı yerleri böyle basınçlı havayla koltuk araları temizliyoruz. Burada en çok dikkat edeceğiniz şey bu basınçlı havayı pis olan halılara vurmamak. O halılara vurduğunuz zaman pisliği havaya kaldıracaksınız. Arabanın temizlenmesinde bir... Şimdi de plastik paspaslarımızı yıkayıp asıyoruz. Aracımız bitene kadar kurusun diye. Şimdi diğer aşamamıza geldik. Arabanın içinin süpürülmesine. Sinan bir anlat bakalım nasıl süpürüyorsun içini? Neye dikkat ediyorsun? Bu araba yeni tabi, bunun içini süpürmek kolay. <laughs>
Şu zemini çok iyiydi abi. Şu zemin çok iyi.
Ha. Arkadaşlar süpürürken neye dikkat edeceksiniz ben söyleyeyim. Bu süpürgelerin uçları ee, bizimkiler için söylemiyorum ama bu benzinliktekiler için çok sivriliyor. Koltukların veya halının bir yerini kesebilirsiniz. Sü- Kes, arabayı süpürürken en çok dikkat edeceğiniz şeylerden birisi o. Tabii bir de bizim süpürgelerimiz profesyonel. üç motorlu, vakumları yüksek süpürgeler. Bizim işlerimizi kolaylaştırıyor ve arabaların daha iyi süpürülmesini sağlıyor. İşlemimiz devam ediyor. Tertemiz olacak arabamız az sonra.
Mesela gördüğünüz gibi burada çam iğneleri falan birikmiş. Kaparalarını falan güzelce açıyoruz ki buraları falan temizlensin. Eğer buraları temizlemesek ne olur? Biriken sular izolasyon e, fitillerinden aşıp arabanın içine su almasına sebep olabilir ya da çürümesine sebep olabilir. Bu araba yeni ama tabii bunlara da zamanla yol açacak. Böyle mesela arkadaşlar bakın. Görüyor musunuz? İnan Usta işlemlere devam ediyor. Arabamızı tertemiz yapacak. Bu arabaya da pis binilmez zaten. Şimdi de arabanın iç aksamını hafif nemli bir bezle siliyoruz. Neden arkadaşlar? Eskiden parlatıcılar kullanıyorduk. Bunları özellikle bu arabalara kesinlikle vurmuyoruz. Çünkü bu parlatıcıların içinde ne oldukları belli değil. Arabaların plastik bakalit aksamlarının hepsini bozabiliyor. En güzeli böyle plastik aksamlar için fiber hafif nemli bir bez. Hem güzel toz bırakmıyor. Temizlemesine de yardımcı oluyor. Bu koltuk arkalarını falan da aynı fiber bezle silebilirsiniz arkadaşlar. Tek tek her yere atlamadan güzelce siliyoruz. Koltuk arkaları. Hatta koltuk üstleri tozluysa onlara bile vurabilirsiniz böyle. Hava sıcak olmadığı için şu an arabayı komple ilk suyunu vuracağız. Bu ilk sudaki amaç da arabayı peluşla yıkadığımız için mevcut tozlar, pislikler varsa en azından aşağı insin diye. Arkadaşlar bu makineyi kendiniz kullanırken çok dikkat edin. Basıncı çok yüksek makineler bunlar. Ve ee, bir jet kes. İlk köpüğümüz vuruldu. Şimdi araba, ilk suyumuz vuruldu. Şimdi arabayı köpüklüyoruz. Tıraş için hazır hale getiriyoruz.
Ya karışıyor.
Arabamız gelin gibi oldu. İçinden bak.
Şimdi ikinci aşamamız aracı peluşlama. Antalya çok sıcak olduğu için arabayı biz normalde peluşlarken su kullanıyoruz böyle. Araba kurumasın hem de pislikleri görelim diye. Ama başka yerlerde buna gerek yok. Normal köpüğü ısıttıktan sonra. Şimdi aracı köpüklerinden arındırıyoruz. En son işlemimiz. Sonrasında da fiber bezle kurulayıp arabanın lastiklerini parlatıp müşteriye teslim edeceğiz. Bu kadar. Daha onu da uzun uzun anlatmak istemiyorum. Herkese kolay gelsin. İyi günler arkadaşlar size.